Dehşet verici olay Adana'nın Sarıçam ilçesine bağlı Yavuz Sultan Selim mahallesinde meydana geldi. U C babasının evine giden boşanma aşamasındaki eşi Burcu Cöddü'nün yanına gitti. Tartışma üzerine U C eşi Burcu Cöddü'nün göğsünden, halasını Müzeyyen Ç'yi göğsünden, kayınbiraderi Süleyman Ş'yi bacağı ve kolundan, Harun Ş'yi ise karnından tabancayla vurdu. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Ağır yaralanan Burcu Cöddü bir akrabasını yerde kanlar içerisinde yattığı sırada çocuklarım sana emanet derken akrabası da bakarım ben çocuklarına tamam dedi. Sağlık ekipleri yaralıları kentteki çeşitli hastanelere kaldırdı. Burcu Cöddü hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Polis olayın şüphelisi U C'ye yakalandığı ruhsatsız silahla birlikte yakalayarak gözaltına aldı.